Yanmıyor sönmüş.
İlk yaz.
Sönmüş beş sönmüş 100 TL kazandım.
İlk yaz. İlk yaz. İlk yaz.
Ay gene söndü.
İlk yaz.
İyi yaz.
Hadi devam edin.
Hani hocaydı?
Hiç de diyaframın güçlü değilmiş.
Ayetel kürsü okusam böyle olmaz.
Ben aslında şurada üflesem iyi olur.
Evet, Salih'te sıra.
Daha demin hiç rüzgar yoktu.
Ama daha üflemedim.
Dur.
Ters iyi üfledim.
Salih.
Salih.
Salih. Salih.
Sueda çık oradan.
Benim için iki de bir şey.
Sueda'yı alın oradan.
Harbiden Onur'u geçen yok.
Evet.
Özel.
Onur abi kimse
Aytaç'ta sıra.
Süheyda gel. Süheyda.
Belki babam geçer.
Demir gel teyzem, annen üfleyecek.
Belki.
Süheyda Demir buradan tezahürat yapacağız. Gelin.
Aytaç.
Oo!
Ben rüzgarı bekliyorum. Aytaç. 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 Aytaç.
Onur'dan tekme atacak.
Aytaç. Aytaç.
Oo!
Ah be iki.
Yeni geldi.
Onur sende sıra.
İki rüzgar ya.
Üçü de söndü sonra yandı ya. Harbiden ya.
Ya bana niye oluyor?
Yiğit'in de öyle oldu. Yiğit'in dördü söndü.
Yok o öylesine denemeydi.
Hayır benim de.
Şimdi aslı.
Evet. Aferin sana. Ne biçim üfledin annen.
Onur.
Üç olacaktı.
Onur.
Bir.
Onur.
Bak ya.
Demin şike vardı biliyordum zaten.
Evet.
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 Pınar.
Ah! Ne yapıyorsun oğlum?
Özen, Özen, Özen.
Özlem'de sıra.
Ama tam değil
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Özen.
Özen.
Küçük
Özen.
Masaya dokunma Melek'ciğim.
Özen.
Masaya dokunma.
Özen.
Anne ya.
Özen. Özen.
Hadi üfle.
Ve
Oo.
İnceden ver inceden.
Çocuğun saçları yanacak kalın oradan.
ve Hapşu!
Oo.
Bak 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 öne gidiyor bak.
İki. İki oldu.
Ya üçten sonra
Herkes
Pınar.
imkansız.
Yok Deniz benden küçük. Deniz'de sıra.
Ama o kameraman.
Deniz sıra sen Deniz üfler.
Deniz abi.
Benim kilom senden büyük.
Bence Deniz hepsini yutar.
Önce önce Faşo Pınar'ı alalım.
Ama ama büyük ha. Deniz
Deniz
Hayır.
ha senden o büyük ama.
Ya benim kilom ondan büyük.
Ay farkıyla büyük gel geç.
Fark etmez.
Geç geç.
Ama o sayılmaz.
Sakince.
Ya ben Aa, çok güzel.
Kalk. Melisa çık.
Abart. Hadi abart.
Şimdi ben olmadım.
Bekleyin daha bitmedi Deniz abi de sıra.
Değil mi anne? Ben bir şey cevap bir şey söyleyeyim cevaplar.
Melisa, sen burada yakından dur. Ben oradan üflediğimde çaktırmadan üfle. Tamam mı? Onur sen de şuraya üfle.
Bak bak. Deniz sana 100 TL verecek.
200 vereceğim ben sana. Sen hallet o işi.
Deniz işi bağladı.
Onur, Onur sana da 300. Şu senin, şu Melisa'nın.
O ne tam
Melisa.
Yiğit sana da şundan performans bekliyorum.
oluyor? Tabii ki.
Hadi duymadık hadi, hadi duymadık.
Bana ne verdin?
Hadi Deniz.
Bu bekleyince kendi sönüyor zaten.
Deniz.
Bu kendi sönüyor zaten.
Deniz.
Bekleyin azıcık.
Hadi hadi.
Deniz.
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 Baba.
Geri yandı bu. Ben bunu saymam. Geri yandı.
Bir saniye oradan üfleyerek nasıl bunu
Bende sıra.
Aa, ben üfledim.
söndürdün? Aman Allah'ım.
Bu rüzgardan söndü.
Para verdim 200 lira ya.
Ya şimdi ben olmuştum ya.
Teyzem üçe kadar girer.
Denizde.
Tek nefeste.
Öyle yok. Buradan buradan üfleyeceksin. Öyle yok. Öyle masayı dolaşmak yok.
Yok dolaşmayacağım. Hazırlık yapıyorum şimdi. Ne yapabilirim diye düşündüm.
Dur oğlum. Dur oğlum.
Nasıl yanabilir?
Anne biraz ben onu.
Aynı anda. Şöyle tutarım.
Hadi bir.
Çıkın. Çık.
Pınar.
Sırayla sonra gelecek.
Çık şuradan çık.
Tamam.
Pınar. Pınar.
Pınar abla senin de havada
Yakınlaşma
Pınar.
ateşle yanıyorlar ha.
Pınar.
Zormuş ya. Ben kolay zannediyorum.
Kaç tane?
İki.
Ergün sende sıra. Hadi.
Ergün.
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 Ergün dur.
Ergün.
Dur dur.
Ergün. Ergün.
Alemin kumalı geliyor.
Geliyor.
Lan oğlum üfleme üfleme.
Benim ciğerlerim dolu.
Hadi.
Ya ne?
Demir.
Ya
Hadi baba.
Demir.
yapabilir.
Demir.
Lan geri git üfleyip duruyor ya.
O üfleyemiyor zaten, beceremiyor.
Hadi baba.
Haydi.
Haydi bakalım.
Ergün.
Cesaret alkışı.
Ergün. Dörde kadar ya.
Ergün abiye bakalım.
Üç kulüballah bir elhem oku ondan sonra.
Hadi.
Besmele çekip üfle.
Ergün abi beşini de söndür.
Okuyup üflüyorsun Ergün abi.
Ya Allah de.
Ha.
İki. İkiyi geçen bir Onur dört yapmıştı bir kere.
O da şikeyle.
Herkes.
Altı
Anne.
Şey yok, şey yok. Tezahürat var.
Emine gel.
Anne. Bir dakika anne.
Anne. Bir tane bile.
Anne.
Anne.
Eminem.
Öbür ayağını bas oradan.
Eminem.
Üç tane kim üfledi?
Dört ben.
Yok hiç.
İlk ben
O dört sayılmaz o.
Niye?
Sırada değildi ki sen de sıra değil ki.
Rüzgarda, rüzgardan kendileri söndü onlar.
Sıra sende ver onu dayısı.
Anneanne.
Ver onu dayısı. Ver onu.
Anneanne. Anneanne. Emine. Emine.
Tamam bitti hadi çekilin.
Şimdi bir babam kaldı.
Hadi Buğra. Kaldı.
Yani
Sonra
Kayınpeder de üflesin yakın.
Ergün bunu yeni mi verdin?
Bir tanesini yaptım.
Ah.
Bir tanesini yakın diğerden diğerine.
Hızlı yakın kayınpeder de üflesin.
Anne artık ben olayım.
sıra geliyor. Bir dede kaldı ondan sonra sen.
Ya şu çocuğu üflettirme.
Demir. Kılıç vereyim sana gel. Demir bu kılıç senin mi?
Saçı yanar ha.
Saçı tutuşur.
Ne?
Kılıç senin mi?
Evet.
Vereyim mi sana?
Ver.
Ama kılıçla bana vurmayacaksın tamam mı?
Yapar mıyım baba öyle ya?
Tamam.
Söz mü?
Gel.
Tamam.
Onur oradan çık da bir çekelim ya.
Arabanın anahtarı nerede? Kılıç alalım.
Onur.
Dur abi.
Videoya da videoyu kapadın lan.
Baba. Baba.
Tezahürat.
Dede.
Al.
Abi.
Tezahürat. Geliyor.
Geliyor.
Tezahürat yoksa yok yapma. Beşiktaş.
Beşiktaş.
Gel.
Teknik baba teknik yap.
Besmele çek.
Ne? Euzubillahimineşşeytanirracim. İkiden fazla gitti ya.
Niye olmadı? Hep iki tane. Onur iki tane zaten oğlum.
Gel kılıcı sana vereyim bak.
Ya dediğin gibi sayılmaz.
Ben bilmem abi.
Bir, bir daha şey yapayım bir dakika.
Dört.
ya.
Yaman şu terliği ver de giydirelim.
Yok ama
Niye?
Aa! Kava kavaya tokuştuk ya.
Bunlar rüzgar da kendileri sönüyor zaten. Bekleseniz söner zaten.
keşke böyle böyle yapabilir miyim?
Buradan buradan şike yok. Şuradan.
Şuradan mı?
Şikeyi bir tek Onur yapar.
Oo! Bravo bravo ona. Üç tane.
Tamam bir ben deneyeyim bir ben deneyeyim.